Uçum kümesinde de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, biliyorsunuz kuşlara bir hedef eğitimi vermiştik. Hedef eğitimini başarıyla tamamladık. Şimdi sırada bu kuşları nefeslendirmek var. Hedef eğitimini vereli bitireli yaklaşık iki gün oldu. E, iki gün içinde kuş, kuşlar bayağı bir yol kat ettiler. İki günde kuşlar şu an yarım saat, tam yarım saat demeyeyim de yani yirmi beş dakikaya garanti hepsi birlikte uçtu. yirmi beş dakikayı doldurdu kuşlar arkadaşlar. Şu an yirmi beş dakika uçuyorlar. Bu yirmi beş dakikayı toplu uçurarak kat ettik. Yani hepsini toplu uçurduk. Neden toplu uçurduk? Çünkü toplu uçan kuşlar daha yüksek uçarlar, daha geniş uçarlar, daha cesaretli olurlar. Ee, yalnız şöyle bir e, dezavantaj var. Toplu uçurduğunuz kuşları sürekli toplu uçurmaya devam ederseniz kuşları oyuna sokamazsınız. Sokmakta çok zorluk yaşarsınız. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi bu, bu toplu uçurma ile grup, e, ikili üçlü grup uçurma arasındaki farkı ben size bugün anlatmaya çalışacağım. Onun için sizin için iki tane video çekeceğim. Şu an burada sabah sabah onlu grup olarak uçuracağım. Akşam da e, ikişerli üçerli grup olarak uçuracağım. Kuşların arasındaki farkı size anlatmaya çalışacağım. Uçum farklarını. İkili üçlü uçan kuşlar daha çabuk sökülürler. Bir birisi takla atar, bir birisi bel kırar. E, birbirlerinden feyz alarak bu şekilde daha iyi sökülürler. Ama onlu, beşli, altılı, yedili böyle salarsanız kuşları havaya sökmesi çok zor olur. Bunu anlat, anlatmakla yetmiyor. Size göstermek istiyorum ben. Bundan da zevk alıyorum. Şimdi bunları dışarı çıkaracağız. Onlu bu şekilde uçuracağım. Onlu olarak uçumunu göstereceğim size. Nasıl uçtuklarını göstereceğim. Ee, akşam da e, bu videoya ek olarak bugünün akşamına e, ikili üçlü olarak uçuracağım. Orada da size başka da bilgiler de vereceğim. Şimdi kuşları çıkartıyorum. Evet, uçum zamanı geldi. Hadi bakalım. Yani şöyle söyleyeyim, iki günde ben bu kadar beklemiyordum. İki günde e, kuşlar hemen yirmi beş dakikayı doldurdular ya. Müthiş bir şekilde. Kuşlara güzel de vitamin de vermiştik. Onun da tabii etkisi var. E tabii şimdi YouTube'a video da çekiyoruz diye kuşlarla da bayağı ilgileniyoruz. O yüzden dolayı kuşlar da tabii düzenli antrenman alıyor. Saatinde uçuyorlar. Evet, şöyle kuşları kaldırdık bakalım. Biraz atmaca havası var bugün. Ee, yağmur yağdı çünkü. O yüzden dolayı elimiz tetikte. Böyle bekleyeceğiz. İnşallah bir saldırı vesaire olmaz.
Bir gün öncesinden eğer yağmur yağdıysa arkadaşlar ertesi gün atmacanın saldırması çok büyük bir olasılık. Avlanamıyorlar sanırsam. Avlanamadıkları için aç kalıyorlar yağmur yağdığında. O yüzden dolayı ertesi gün aşırı derecede bir azimli bir şekilde kuşlara saldırıyor ve alıyor. E tabii şu an kuşlarımız tam oyunda taklada olmadıkları için e, saldırmayabilir. Saldırsa da alması pek kolay olmaz. Antrenmanlı kuşlarımız zaten gördüğünüz gibi şu an bayağı bir hem açıldılar hem yükseldiler. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Geldiler, gözüküyormuş kamerada da. Tamam, sıkıntı yok. Evet, dediğim gibi arkadaşlar biliyorsunuz yani hedef eğitimini verdik. Hedef eğitiminden sonra iki günlük bir antrenman verdik uçum. Ama yani her gün dört kere kaldırdık kuşları. Toplu bir şekilde. Gördüğünüz gibi yani şu an uçuruyorum kuşları. Ee, akşam da uçuracağım. Akşam nasıl uçuracağım? Akşam ikili üçlü grup olarak uçuracağım. Aradaki farkı göreceksiniz. Kuşlar bir kere bu kadar yüksek uçmayacaklar. Bu kadar yüksek uçmayacaklar ve bu şekilde bu şekilde böyle koyun gibi de uçmayacaklar. Sürekli bir bel kırma, takla çevirme, şap şap, böyle keyifli keyifli alçalmalar, yükselmeler vesaire olacaktır. Bu şekilde onları size aktarmaya çalışacağım. <clears throat> Şimdi ben bu sistemi ikisini de kullanıyorum. Onlu grup, yani çoklu grup diyeyim ben size. İlla onlu değil yani, yanlış anlamayın. on ikili olur, on beşli olur, sekizli olur, oralara takılmayın. Toplu bir şekilde kuşlara ben kondisyon veriyorum. Toplu bir şekilde uçururum, nefeslendiririm. E, nefeslendirdikten sonra, nefeslendiğine inandıktan sonra kuşları artık ikili üçlü grup olarak uçurup oyun yapmalarını beklerim. Sökülmelerini beklerim. Kuşları eğer sürekli böyle toplu bir şekilde uçurursanız pek bir oyun beklemeyin arkadaşlar. Yani sökülmesi çok zor olur. Gerçekten çok zor oluyor. Toplu bir şekilde e, olmuyor yani. Toplu bir şekilde uçurduğun kuşlara sökülmesi çok zor. Bunları gruplandırmak gerekiyor. E, taklayı dönenle taklayı dönenle bir uçurmanız gerekiyor. Bel kıranları bel kıranlarla bir uçurmanız gerekiyor. Yarım bel kıran ile yarım bel kıran, tam bel kıran ile tam bel kıranı, yani seviyeleri birbirine yakın olan kuşları grup yapıp o şekilde uçurmanız gerekiyor. Diğer türlü sökümü gerçekten aşırı derecede zor. Evet, kuşlar şu an uçuyorlar. Bayağı da bir yüksekteler. Ben videoyu durduracağım. Tam inmeye yakın zamanda tekrar atacağım. Hatta bir tanesi taklayı dönmüş. Ee, çakmaklı olacak ki sanırım o. Ya çakmaklı ya da sabunidir. Onları grup yapacağız. Taklayı dönenler, bel kıranlar, az uçanlar, çok uçanlar bir şekilde grup yapacağız. Bu kuşları oynatacağız arkadaşlar inşallah. Şimdi ben videoyu durduruyorum. Ee, kuşlar inmeye yakın tekrardan açacağım.
Evet, e, artık kuşlar alçaldılar. Yavaş yavaş iniş moduna geçiyorlar. Kuşların inişini de çekmek istedim size. İnişini de görelim. Kümese alalım. Evet, şu an alçaldılar bayağı bu şekilde. Uçumlarını bayağı yükseltmişler arkadaşlar. Şu an yarım saat oldu. Tam, tam yarım saat oldu kuşlar ve halen havadalar. Biliyorsunuz yani nefeslendirme antrenmanının şu an bugün üçüncü gün olması lazım. Üçüncü günü şu an, şu an uçtukları üçüncü gün. Üçüncü günde e, tam yarım saatini doldurdular ve hala uçuyorlar şu an. Ama alçaldılar tabi. Yüksek uçuyorlardı. İnmeye yakın kuşlar alçalıyorlar. Ee, yani güzel bir antrenman gerçekleşiyor. İstediğimizi alıyoruz. Bu da memnun ediyor bizi. Şu an yarım saatin üzerine çıktılar kuşlar. Yaklaşık bir üç günlük nefeslendirme sürecinden sonra. Yani şöyle anlatayım. Kuşları nefeslendirmek istiyorsanız arkadaşlar toplu uçurmanız gerekiyor. Kuşlar toplu uçarlarsa daha çok uçarlar. Daha az takla atarlar. Daha az bel kırarlar ama daha çok uçarlar. Kanatları gelişir, nefesleri açılır. Bunu yapmak gerekiyor. Nasıl bir spora başlamadan önce ilk başta koşu yapıyoruz. Kaslarımızı, kaslarımızı ısındırıyoruz ve kondisyon yüklüyoruz kendimize. Kuşlarda da bu şekilde, yani bu kuşları oyuna sokmadan önce kondisyon vermeniz gerekiyor. Uçum süresini uzatmanız gerekiyor, nefeslendirmeniz gerekiyor. Evet, işte kuşlar nasıl nefeslendirilir, nasıl sökülür sorusu bu şekilde cevaplamak istedim. Kuşları nefeslendirmek istiyorsanız bu şekilde grup şekilde uçurmanız gerekiyor. Çoklu grup uçuracaksınız. Sökmeye, nefeslendiğini hissettiğiniz zaman da kuşlar artık e, bu kuş nefeslendi, yapacağı oyunu kaldıracak düzeye geldi dediğiniz anda kuşları ikili üçlü gruplar yapıp artık sökülmesini bekleyin. Bir grubun bir indiricisi var arkadaşlar. Bu grubun indiricisi de ayna kuyruk Nuhidi. Tabii şöyle de yapabilirsiniz. Ee, ilk ineni her zaman ilk gruptan her zaman ilk ineni, ilk ineni eğer elerseniz kuşların da uçum süresini artırabilirsiniz. Bu da bir taktik. Bunu da denemenizi önermeni, e, denemenizi tavsiye ederim size. İlk inen kuşu her zaman elerseniz kuşların, bakın ilk Nuhidi ayağını yere koydu, gördünüz. Evet, kuşlarımızın hedef eğitimi çok güzel, çok memnunum. Her seferinde kalktığı gibi hedeflerine iniyorlar.
Evet, şimdi bu kuşları içeri alalım. Kuşları içeri aldıktan sonra akşama doğru serinde tekrardan bir video çekeceğim. O videoda ise kuşların artık ikili üçlü gruba nasıl ayrılır, hangi nelerine dikkat etmek gerekiyor, hangi özelliklerine göre grup yaparsınız, ayırırsınız, onları anlatacağım size. Evet, kuşlarımız da içeriye çok güzel bir şekilde girdiler. Evet, şöyle söyleyeyim. Oyun kuşunu sökmek püf noktalarından bir tanesi bu gruplandırma. Yani bu gruplandırmayı iyi çözerseniz, bu gruplandırma üzerinde çalışırsanız başarılı olursunuz. İyi bir gruplandırma kuşları daha iyi sökülmesine sebebiyet verir, sonuç verir. Yani gruplandırma çok önemli. Oyun kuşu sökmenin en büyük püf noktalarından bir tanesi gruplandırma. Diyelim, videomuzu kapatalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Herkese merhabalar. Videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, biliyorsunuz sabah kuşları kaldırdık onlu grup olarak. Ee, şimdi de ikişerli üçerli grup yapacağız. Ee, ve aradaki farkı görmeniz için böyle bir şey yapıyoruz. Şimdi kaldıralım. Ee, şimdi grubu yaparken nelere dikkat edeceğiz? Ee, grubu yaparken aynı seviyedeki kuşları uçurmanız gerekiyor. Şimdi ben taklayı dönmüş kuşları e, bir grup yaptım. üç tane. Taklayı döndükleri için e, iki tanesi taklayı dönmüş ama bir tanesi de dönmek üzere yani, ama aşağı yukarı aynılar. Öyle bir üçlü grup yapıp kaldıracağım. E, şimdi kaldıralım. Hangisiydi onlar? Bir tane sabuni, gel bakalım. Bu sabunimiz e, şöyle söyleyeyim. Bu sabunimiz e, tüye fazla girmediği için, yoğun tüyde olmadığı için, kuşu göster Ahmet. Yoğun tüyde olmadığı için e, bu kuşu izleyebiliriz arkadaşlar. Büyük ihtimalle izleriz. E, çünkü tüyde değil, iyi bir performans gösterebilir. Yanına bir de çakmaklı. Ver abi, şimdi ben senin kafan şey güneş almasın. Evet arkadaşlar, şimdi üçlü bir şekilde kaldırdık kuşları.
Evet, gördüğünüz gibi Sabuni adet almaya başlıyor yavaş yavaş. Kafayı da yukarı yukarı kaldır, kaldırmaya başladı. Şimdi onlu uçum ile üçlü uçum arasındaki farkı görün arkadaşlar. Bunun için ben böyle bir şey yaptım. Onlu uçumu e, hatırlarsınız, yani hatırlarsınız derken bu videonun e, bu videoyu ona ek olarak yapıyorum zaten, izlersiniz. Sadece uçtular. Arada bir bel kıran oldu vesaire. Şimdi de bu şekilde izleyin bakalım. Bu şekilde görüyorsunuz sürekli bir tanesi takla atıyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Açıldılar bayağı. Yaklaşınca göstermeye çalışacağım. Bakın bir tanesi daha takla vurdu. Evet, Sabuni zaten ikişerli üçerli çalışmaya başlamış. O bayağı bir erken sökülecek dediğim gibi. Fazla tüye de girmemiş. Evet, gördüğünüz gibi sürekli bir bel kırma, takla çevirme. Evet, şöyle ekrandan ben izlemeye çalışayım yoksa video kayıyor. Şöyle ortadan alalım sizin güzel seyretmeniz için. Bir tık daha yaklaştırabilirsek. Evet. Bu şekilde yakalamaya çalışacağım. Aradaki farkı görün diye. Evet, gördüğünüz gibi. Evet. Birisi bel kırıyor, diğeri bel kırıyor, diğeri takla çeviriyor. Yani toplu uçumla e, ikili üçlü uçum arasındaki en büyük fark bu arkadaşlar. Bu şekilde uçurursanız kuşlarınız sökülür. Daha erken sökülürler. Al, kuşlar alçaldı, biraz şey yapalım. Evet. Evet, gördüğünüz gibi bel kıranlar, takla çevirenler vesaire. Bunların seviyesi biraz daha birbirine yakın olduğu için böyle bir grup yaptık. Siz de grup yaparken bel kıranları, bel kıranlarla birlikte taklayı çevirenleri, taklayı çevirenlerle birlikte havaya baş kaldıranları da baş kaldıranlarla birlikte uçurun. Ama havaya baş kaldıranlarla birlikte eğer grup yaparsanız o en tehlikeli grup olur sizin için. Ee, çok tehlikeli bir grup olur. İki tane havaya e, baş kaldıran kuşu aynı anda uçurursanız kaybetme riskiniz var. Onu da söyleyeyim size. Şuur altı olabilirler kuşlar. Şuur altı olduğu zaman da bir birisi takla atar, bir birisi fişek yapar. İkisi de fişek yapacağı için yukarı doğru gidecektir. Çok yükselecektir. Atmaca vurma riski çok yüksek. Atmaca, atmacadan kaçamama riski çok yüksek.
Yani çok tehlikeli bir grup olur o. Ben de bazen o hataya düşüyorum. Çoğu zaman o hataya düştüğüm zaman atmaca alıyor kuşları. Siz o hataya düşmeyin. Evet, yani aradaki farkı görmüş oldunuz. Şimdi biz bunları üçerli şekilde devam edersek bu kuşların söküm, e, sökülmesi daha hızlı olacaktır. Eğer onlu şekilde uçurursak ya sökülmeyecekler ya da çok geç sökülecekler. Ona artık kuşlarınıza siz karar vereceksiniz. Kuşlarınızın eğer kondisyona ihtiyacı varsa toplu uçuracaksınız. Kuşlarınız söküm aşamasına geldi, nefeslendiyse de böyle aynı seviyedeki kuşları e, grup yaparak bu şekilde uçuracaksınız. Arkadaşlar bunlar bayağı bir uçarlar. Şimdi e, nefeslendiler. Çünkü ben videoyu durduracağım. Tam inişini de çekeceğim size. Şu an durduruyorum videoyu. Evet arkadaşlar, kuşlar e, bayağı bir uçtular, yoruldular. E, sürekli de takla atıyorlar şu an. Taklayı da çoğaltan var arada. O yüzden e, fazla da uçmayacaklar, inecekler şimdi. İnişini de size çekeyim dedim. Hadi bakalım hedefe. Hedef eğitimini verdikten sonra arkadaşlar fazla stres yapmadan bu şekilde hedef inmelerini bekliyorsunuz. Çok güzel oluyor yani. Eninde sonunda gelip o hedefe iniyorlar. Evet, evet, hadi. Aferin size. Ahmet, kamerayı alabilir misin? Ben bunları bir içeriye sokayım. Diğer bir grubu çıkartayım. Video da bayağı bir uzun olacak ama yapacak bir şey yok yani artık. Ancak bu şekilde size gösterebilirim bu olayı. Şimdi iki kardeş çıkaracağım. O iki kardeşler de e, aşağı yukarı birbirine aynı düzeydeler. Bel kırıyorlar, takla çeviriyorlar vesaire. Gel bakalım.
Evet. Evet arkadaşlar, bunlar da böyle bir ikili grup yaptık. Şap şap yapıp bel kırıyorlar. Bunlar da kardeş zaten. Aşağı yukarı bunlar da aynı seviyedeler. Bunlar da aşağı yukarı aynı e, dakika uçuyorlar. Aynı şekilde bel kırıyorlar. Uçumları vesaire. Hatta bir tanesi şimdi taklayı çevirdi. Evet, o onlu grup ile bu ikili grup arasındaki farkı bu şekilde anlarsınız. Şu an bunlar sürekli bir bel kırma, bir şap şap, takla çevirme gördüğünüz gibi. Ama onlu grupta bu hareketleri yapmıyorlar. Onlu grupta sadece çoklu grup uçurursanız kuşlar sadece uçuyorlar. Uçmaya veriyorlar kendilerini. Bu şekilde ise gördüğünüz gibi bel kırma hareketleri yapıyor kuşlar. Takla çeviriyorlar ve bu şekilde daha çabuk erken sökülüyorlar. Evet, videoyu yine ben burada durduracağım, yoksa çok uzun bir video olacak. Bunların belki inişini de getirebilirsem inişini çekeceğim, diğer bir grubu kaldıracağım. Evet, bunlar da bugün sporunu yaptılar. Güzel bir şekilde hedefindiler. Ahmet, yardımına ihtiyacım var Ahmet. Şimdi bunları içeri alacağız. Tekrar diğer bir grup çıkartacağız. Ben şöyle bir içeri alayım onları. Diğer grupları uçurmayacağım. Çünkü bayağı bir video zamanı uzadı. Çok fazla uzun olmasın. Siz de sıkılmayın. Ama aşağı yukarı anlatmak istediğimi anlatmıştırım inşallah. Onlu grubu uçurduk. Bir de ikili üçlü grup uçurduk. Aradaki farkı size göstermeye çalıştık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.